Hayvan şekilleri yapmışlar ve bunun dünyada
Havalimanından Kağıthane'ye tam 24 dakikada geldi tren. Çok hızlı bir tren ve buradan da Kağıthane'den M7 istasyonuna geçiş var. Kağıthane metrosunun çıkışı. Buradan havalimanına gidiyorsunuz ve çeşitli uzaklıklar da kilometre olarak verilmiş. Ulaştırma Bakanlığı metrosundan çıktıktan sonra kısa bir mesafe var. Metroya kadar yürüyorsunuz. Yaklaşık 200-300 metre açıktan ve buradan da Mecidiyeköy M7 metrosuna gidiyorsunuz. Bu da İBB'nin metro hattı.